Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox'a yeni gelen Vans Event'inin limited eşyalarını sizlere göstereceğim. Vans Event oyuna yeni limitler geldi. Bu limitleri alıp e, fazladan Robux'ta kar edebilirsiniz arkadaşlar. Burada sizlere bu limitleri göstereceğim ve nasıl ve ne zaman alacağınızı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve her videoma dediğim gibi bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bu tür bilgilendirici bedava eşya videolarım gibi videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce sizlere Discord sunucumu göstereyim arkadaşlar. Burada bakın, her videomda olduğu gibi Discord sunucum yazıyor. Direkt bu linke basarak sunucuma gelebilirsiniz. Sunucuma geldikten sonra burada bir sürü oda var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. İşte çekiliş odaları falan var. Bu çekiliş odasında Robux çekilişleri oluyor. Böyle basit şartlar işte. Like atmalı falan e, şartlar oluyor. Direkt buradan Robux çekilişine katılıp Robux'ta kazanabilirsiniz. Sizlere elli saniye arkadaşlar Robux süreyi tanıtacağım. Tanıtım videosunu atlayabilirsiniz, izleyebilirsiniz, tamamen sizlere kalmış. Tanıtım videosu gelsin, ondan sonra hemen videomuza geçelim.
Videomuza geçmeden önce sizlere bedava Robux kazanabileceğiniz bir site olan Robux Hero'dan bahsetmek istiyorum. Sitenin işleyişi çok basit. Hemen sizlere nasıl Robux kazanacağınızı göstereceğim. Sağ yukarıdaki katılmak yazan butonu tıklayıp buraya kendi Roblox adınızı yazarak direkt siteye kayıt olabilirsiniz. Ardından burada karşınıza çıkan anketleri, soruları cevaplayarak da Robux kazanabilirsiniz. İsterseniz bu promo kod kısmına bu görmüş olduğunuz kodu yazarak siz de üç Robux kazanabilirsiniz. Kazandığımız Robux'ları hesabımıza aktarmak için de sol taraftaki geri çek kısmına tıklayıp buraya almak istediğimiz Robux miktarını belirledikten sonra sağ yukarıdaki help butonuna basarak nasıl Robux aktarma işlemi yapacağınıza bakabilirsiniz. Oradaki işlemleri yaptıktan sonra alttaki kısma gelip buradan oyununuzu seçeceksiniz ve sonra buradan withdraw'a basıp direkt hesabımıza Robux'unuzu göndereceksiniz. Ve görmüş olduğunuz Robux hesabıma gönderildi. Bu site sayesinde bedava Robux kazanabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen Roblox'u açıyorum ve buradan hemen Avatar Shop'a gireceğim ve ondan sonra hemen Vans Event oyuna girip sizlere göstereceğim. Şimdi ilk olarak e, ilk gelen limited eşyasını göstereyim. Şöyle View Items yapıyoruz. Sonra şuradan gelip Roblox chart deyip Unavailable Items'da show yapıyorum. Burada çok hızlı konuşuyorum, bunu fark ettim. Biraz yavaş konuşmaya çalışacağım. Şimdi Recently update olarak yaptık ve en son güncellenenleri görüyoruz. Şimdi burada Vans Check Card e, Checkerboard yazıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bir tane şapkamız var burada. Bu şekilde şöyle gösteriyorum. Bu şu anda arkadaşlar süresi bitti ve e, bir daha satılacak sanırım ve iki kere satıldıktan sonra bu limited olacak. Hemen göstereyim sizlere, tam anlatalım. Şöyle ilk olarak Vans oyununa gireceğiz. Ama ondan önce bakayım, badge eklememişler. Tamam, badge de gelmiyor. Şöyle hemen Vans oyununa giriyoruz arkadaşlar. O arada size like atmayı da unutmayın. Şöyle kapatalım. Bakalım, oyunu bayağı bir oynayan var yine, dört bin kişi falan. Şöyle kaydı kontrol ettim. Tamam. Bunu skip deyip atlıyoruz direkt. Oyun yükleniyor zaten.
Şimdi şöyle hemen kaykayı elimize alalım. Şöyle kaya kaya gidelim arkadaşlar. Burada bu oyun bayağı sarıyor. Bayağı eğlenceli, böyle hareketler falan <laughs> yapıyorsunuz ve evet öldüm galiba, bayıldım. Şöyle chat'i kapatalım. Hemen şu şekilde gidiyorum. Şuradan mağazaya gideceğiz direkt. Hop şöyle kaykay binmesi bu arada çok eğlenceli bu oyunda ya. Ben bayağı seviyorum kaykay binmeyi bu oyunda. Hop. Tamam, şimdi geldik buradan. Ee, ne diyor bakalım. Şöyle ayakkabı dükkanı yazıyor. Şimdi buraya giriyoruz. Bakın burada ne var, yok. Burası alakasız, bu sadece oyunla alakalı. Şimdi evet burada. Ee, buraya geliyoruz. Nerede lan bu limit? Bir dakika, burada da değil. Orada mı? Bakayım. Burada mı? Sanırım burada diyeceğim. Burada değil, sanırım yan tarafında. Buy Trick Customers karakter. Nerede lan bu bedava şey e, limited eşyaları? Sanırım burada. Diyeceğim lan bedava eş, ay şey limited eşyaları yok. Bakayım. Yok, burası değil. Bir dakika. Bulacağım bulacağım bir dakika. Şöyle gidiyoruz. Sanırım şurası. Aynen burası. Tamam, buldum arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Arkamızda olduğu için görmemişiz. Hop şöyle geliyorum ve tamam. Şimdi bu eşya şu anda arkadaşlar satılmıyor. Sanırım bunun süresi geçti arkadaşlar. Ama toplam e, yani bir saat on yedi dakika sonra arkadaşlar bu eşya da limited olarak gelecek ve e, şu anda arkadaşlar bakın burada saatleri yazıyor. Bir e, otuz Eylül'de gelecek yani bugün, bir de yarın gelecek dört ile beş A M arasında. Tabii ki bu saatler oturduğunuz bölgeye göre değiş-, bölgeye göre değişir. Yani Türkiye'dekiler farklı, yabancı ülkedekiler farklı olarak değişiyor. Şimdi bu eşyamız arkadaşlar şu anda satılmıyor ama sanırım tekrar satılacaktı bugün, ben öyle biliyorum. Hatta bugün tekrar yedide gelecek miydi? Bakalım şöyle. Ee, yedi ve sekiz A M diyor. Sanırım yine aynı saatte mi gelecek? Bakayım. Aynen yedi ve sekiz A M diyor. Yani bu eşya da arkadaşlar bugün, bakayım bu yirmi dokuzu diyor. Aynen. Bugün yine saat yedi ile sekiz arası galiba. Çünkü e, bir saat sonra saat kaç oluyor? Aynen bir saat sonra saat yedi oluyor. Şu an saat on yedi kırk dört. on sekiz on dokuz oluyor. Yani yedide arkadaşlar bu iki eşya da gelecek. Ve burada ayrıca bir tane daha eşyamız var. Bu da limited olacak arkadaşlar. Bu eşya e, ya bu akşam geldikten sonra direkt satıştan kalktığında limited olabilir veya bir gün geçtikten sonra limited olabilir. Genelde öyle oluyor. Mesela Vans Event'i de öyleydi. Vans Event'i de arkadaşlar bir gün geçtikten sonra, yani yirmi dört saate yakın süre geçtikten sonra limited oluyordu. Burada üç tane eşyamız var. Burada ayakkabı var ve burada da arkadaşlar kaykaylı bir çantamız var. Onu söyleyeyim sizlere. E, limited'ların fiyatları çok fazla olmaz çünkü e, zaten şeyden de biliyorsunuz. Gucci Event'inden de biliyorsunuz veya işte K S I Event'inden de biliyorsunuzdur. Fazla yükselmiyor fiyatları. Böyle e, bin Robux falan görürler en fazla düşünüyorum. Bunun fiyatı ne kadardı? Aynen bunun fiyatı iki yüz Robux'tu. Yani çok da bir kar edemezsiniz ama yine de ikiye katlarsınız diye düşünüyorum. Miktar bu şekilde üç tane yeni limited eşyamız var arkadaşlar. Bu eşyaların e, satış satılma tarihlerini ben Discord'a duyuru olarak atarım. Zaten burada da yazıyor. Bu yirmi beş saat sonra falan satılacak zaten. Yani hepsi saat yedide satılıyor. Bakalım. Aynen hepsi saat yedide. Yani e, Bugün otuz Eylül'de yedide bir e, Eylül Ekim, Ekim bir Ekim'de de ve iki Ekim'de de bu eşyalar satışta olacak arkadaşlar. Bu üç tane eşyayı alarak arkadaşlar Robux'larınızı katlayabilirsiniz. Limited alabilirsiniz. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın ve ayrıca daha çok event videoları veya işte bedava eşyadır veya Roblox ile ilgili bilgilendirici videolar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok etkileşim sağlamak için de arkadaşlar videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.